Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi, şimdi <laughs> diyemem de. Şimdi size guaj boyanın nasıl yapıldığını öğreteceğim. Her gün bir tane galiba <laughs> video çekeceğim çünkü eğlenceli geliyor. Neyse. Ben önce bir şey çizeceğim. Onu isteyenler benimle çizebiliyor ama önce gerekenleri açıklayayım ben size. Bir tane peçete. Peçete gerekiyor. Bir tane şöyle su damlatan bir şey gerekiyor. Niye? Çünkü yavaş yavaş damlatması için. İşte ben bunu kullanıyorum. Ve fırçamızı temizlemek için bu. Değişik değişik fırçalar... Ay önüne koydum tam bir. Değişik değişik fırçalarımızın olması güzel olur. Olur. Ben en uçlusunu yani kısa uçlusunu kullanacağım. Kısa uçlusu daha iyi. Ben kısa uçlusunu kullanacağım. Siz de istediğinizi söyleyebilirsiniz. İsteyenler çizsin ama önce ben benim dediklerimi dinleyin çizerken de. Önce benim guaj boya markasını da söylemeyi unuttum Allah'ım. Ben bunu ne yapayım ya? Benim markam Fanart, Fanart marka. Şöyle bakın Fanart. Ben okumayı bilmeyenler için o söyledim. Söyledim ama. Neyse. Neyse ben size hemen hemen söyleyeyim. Önce siyah boyamızı alıp onu döküyoruz şöyle. Ben de şöyle dökeyim. Ha, çok güzel oldu. Oo, birazcık fazla döktüm. Şu ucunda kalanı alayım. Şöyle koyayım. Şeyimi yıkayabilirim. Çünkü bu bunda ucunda kalanı birazcık sileyim. Şu suyla da temizleyeyim. Tamam. Şu birazcık da suyunu şey yapayım. Tamam. Şimdi biz guaj, siyah guaj boyamızı kapatalım. Şöyle ucundan azıcık daha koyalım. Hemen kapatalım. Guaj boyamızı hemen kapatalım. Ben, ben resmi çok seviyorum. Hatta resim benim sanatım. Ben kendime şöyle bir slogan buldum. Hayat sanat demek diye bir slogan buldum. Şimdi onu birazcık karıştırıyoruz. Ben iki ay sanat unuttum. Bir, bir, iki. Tamam. Karıştırıyoruz. Bu çok sulu olursa bir şey olmaz. Ama birazcık katı olması gerekiyor. Tamam. Yeter, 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 yeter.
Evet şimdi ben sarı açmamıştım sarımı, onu açacağım. Bir de sarı sıkacağız ama durun iki dakika. A, açmadıysanız arkasında sivri bir şey var. Onu da on, o şeyini çıkartabilirsiniz. Oo, tamam çıktı benimki. Azıcık şuraya. Ben ben şeyi açmıştım siyah dün. Dün denemek için bir resim çizmiştim. O kağıdın arkasına çiziyorum. Es, öf. Diyemem ya. Boşa gitmesin diye öyle diyeyim. Şimdi normal kelimeyi diyemedim. Ben sarımı da açmışım. Açtım artık. Tamam. Neyse sarı, sarıyı da açtık. Şimdilik bize bu bunlar gerekiyor. İki damla yine damladı. Bir, iki, üç. Ben üç damla damlattım. Birazcık koyu ay koyu olmasını istiyor nedense canım. Şimdi sarıyı güzelce karıştıralım. Benimki galiba birazcık koyu olacak. Tam temizlemedim ama. Yeşil renkler de oluşturunca çok güzel olabilir. Ama karıştıralım karıştıralım. Şöyle bir test yapabilirsiniz. Su fırçadan damlıyorsa olmuş demektir. Benimki damlamıyor, daha karıştıracağım. Ya az su dökmüşüm demek galiba. Of. Neyse böyle kalsın, yapamıyorum. Artık sileyim şunu. Bunu da temizleyeyim. Tamam. Bir tane daha renk gerekiyor. O rengimiz ne olsun? Şaka tabii ki de, ben önceden planladım. Kırmızı olsun. Ben kırmızı yine açmıştım. Önce dün hepsini açtım. Hepsini açmadım da yarısını açtım. Şey, kırmızıyı da açmıştım. O yüzden tekrar kapatayım. Baksanıza kapağına. <laughs> Ben resim çok seviyorum. Duvarlarımı görüyor musunuz bilmiyorum ama anneniz izin verirse işte babanız siz de yapabilirsiniz. İşte şey yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu bir kapattım. Tek kırmızıya su damlatalım. bir, iki, üç, dört. Ben dört tane damlattım. Yine başıma onu gelmesini istemiyorum. Su damlamasını istiyorum. Bunu da temizleyememişim ben ya. <laughs> Kırmızıya karıştıralım. Üç renk kullanacağız. Ben paletimi az az kullanıyorum çünkü burada olan kadar burada yer yok. Az az çizeceğim, resme göre yapıyorum. İnsanlar çizeceğim ben. Benim resme yeteneğim yok diyenler hayalindeki şeyi çizebilirler. Yani sadece çizebildikleri şey. Anneniz babanız onu biliyorsa bir şey demez. Siz yeter ki kendinize güvenerek çizmeye çalışın, tamam mı?
Tamam dediğinizi biliyorum. Neyse. Ben azıcık daha karıştırayım, tamam. Şimdi resme başlayacağım. Ama önce bunları bekletmemeliyiz. Abi ben az az koydum ama tekrar bitmezse size söylüyorum. iki ya da üç gün dayanıyor. Ama mesela bir hafta dayanmıyor no. Yani az az yapmaya dikkat edin, bitirmeye. Ya da az koymaya falan işte ne bileyim. Fırçamı şöyle bir temizleyeyim kırmızılığını. Yoksa kötü resim çizebilirim. Normalde resim yeteneğim var da benim resim yeteneğim yok diyenler hiç üzülmesin. Şimdi resme başlıyoruz. Önce fırçamızı alıyoruz. Şu, ben Allah şey geldi. Ben şunun bir suyunu sileyim. Şöyle peçeteyle şunu da sileceğim. Bir dakika. Oh tamam. Şey, siyah kalemimizi alacağız. Birazcık batırıp hemen çıkartacağız. Siz bir tane insan çizin. Ben de bir tane. Ama kız olsun. Kız. Bir tane kız çizin. Ben de bir tane kız çiziyorum şu anda. Bacak, ben bacaklarını sarı yapacağız. Benimle çizenmek isteyenler için diyorum. Bacaklarını sarı mı yapalım, kırmızı mı? İsteyenler kırmızı yapsın, isteyenler siyah ya da sarı yapsın. İstediğiniz rengi yapın. Ben sarıyı kullanacağım. Sarıyla bir bacak. Hani siz çorap ya da şeyler giyiyorsunuz ya. Ben de onun gibi yaptım. Şu paleti çekeyim. Birazcık size, sizin beni görmemize diyor. <clears throat> Neyse. Şimdi küçük kızınızı birazcık büyük çizebilirsiniz. Ben yanınızda taraf çok dolduracağım. Ben bir ayakta bir kız çizdim. Şimdi bunu tekrar suya batıralım. Sonra peçetemize değdirelim. Silelim. Kırmızı rengimizi alıyoruz ve ağzını çiziyoruz kızımız. Ay, sulu boyaya benziyor değil mi? Hı. İsteyen istediği şeyi de çizebilir. Bunu kaç kez söyledim. Ama belki kaçanlar vardı o yüzden. Evet. Tamam. Sarı rengimizle saçlarını yapalım. İsteyenler uzun, isteyenler kısa. Ben uzun yaptım. Ne çizdiğimizi bilmiyorsunuz ama güzel bir şey çiziyoruz. Birazcık da uçlarını siyah ekleyeceğim. Çünkü renkli kız ya da şöyle farklı sanatlarla bir şey çizmeyi seviyorum ben. Hı. Şimdi tekrar sayalım. Sayı birazcık koyu ekledim. Oo, değişik saç oluşturdum. Üç renkli gri oluşturdum. Ama ben sadece bunu şöyle yaptım.
Benim artık sarım griye göre dönüştü. <laughs> Neyse. Üstünü hangi renk yapsak? Ben yeni bir renk kullanacağım galiba, dayanamıyorum. En sevdiğim renk pembe. Ama ben ko şunu ben şunu açmadım ama kullanacağım gerçekten. Ay resim resim yeteneğim var ama yapamayanlar olmayanlar üzülmesin, deneyerek vazgeçmemişler. Ben neyi kullanacağım şimdi? Koyu kırmızı. Jameson. <laughs> Yanındaki şeyi de okudum ya. Yani azıcık poşetinden şu iğne olan ucuyla çıkardım. İğne bakın. Azıcık paletimize sıkalım. Allah. Çok sıkmayın sakın, tamam mı? Ben değil. Bana güvenin. Şöyle palet. Düzeldim, ben yanlışla çok sıktım. Çok olacak şeyim. Şunu azıcık fırçayla alacağım. Allah sudan çık Allah. Hı. Çok çalık. Çok fazla olanı alayım. Şöyle buna getireyim. Allah. Paletimi de kirletirsem. Zaten dün başladım. Paletim kirli. Kirliyse de kirli olsun. Bilmiyorum, neyse. Tekrar benimle yapanlar için söylüyorum. Tekrar su damlatan şişenizi alıp buna birkaç kere damlatın. Ben çok sulu yapacağım. Çok sulu yapmak için çok damlattım. Dın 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 dın. Ben şunu hızlı karıştırıyorum. Hızlı karıştırıldığından da iyi olabilir. Ben koyu kırmızı kullandım dediğim gibi. Koyu kırmızı. Koyu kırmızımızla üstünü boyayalım. Üstünü. Benim koyu kırmızım nerede? Önce bunu şeyin içine koyalım. Tamam. Şimdi bunu, bunu üstünü boyayalım. Tamam, önce birazcık temizleyeyim. Tamam. Şimdi bunun üstünü boyayalım yavaş yavaş. Koyu, koyu kırmızıyla. Ben bu markayı alanlar için aslında konuşuyorum ya da ne bileyim yapanlar için konuşuyorum. Kaç saattir çekiyorum bilmem ama. Neyse, küçük bir kız çizeceğiz. Etrafında bulut, bulut, gökkuşağı falan çizeceğiz. Tamam, hızlı oluyorum. İsteyenler istediğini çizsin. Kızdan sonra ben size anlata anlata gidiyorum. <gasps> Resmi su damlattı. Peçeteyle alabilirsiniz damlattıysanız. Macerayla konuşma, adın ne macera.
Bakın ve söylüyorum. Ben resim çiziyorum. Çiziyorum. Ama şöyle guaj boya bir gazlı boya. Gazlı. Ben bunu hepsini araştırarak öğrenmedim. Kendim de biliyordum. Bir tane gazlı boya aslında. Gazlı boya olduğu için de suyu gördüğü zaman tekrar aktif hale gelebilir. Bunu hepsi videoda öğrenmedim dediğim gibi. Yani video izledim de birkaç kere. Yok, kıramadım sivri ucuyla. Ay. Ay. <laughs> Kırdım. Bakın poşeti. Bakın poşeti var. Ben sivri ucuyla kırıyorum bunu. Azıcık. Birazcık fazla kullanabilirsiniz bütün boyalarınızı çünkü hemen bitirmeniz gerekiyor. O ben yanlışlıkla çok yaptım mavi. Neyse artık. Ben gözlerini mavi yapıyorum. Benim kızım harika oldu. Gerçekten. Şimdi şöyle bir durum var. Ben siz yapıyorsunuz ama ben bilmeyenler diyen için söylüyorum bu noktaya gelene kadar. Mesela ben şu anda kullanmadığım bir tane şeyini alayım. Aldım, tamam. Aldım aldım. Turuncuyu aldım. Şu rengi ben açmış mıyım? Dur bir dakika, ben şu rengi açmış mıyım? Açmışım. Şunu bir kapatalım o zaman bu rengi. Tamam. Ben bunu açmışım. Tam belli edelim. Tamam. Bu guaj boyalar. Şöyle markası da koydum. Fanart marka Academy. Şey diğer şeyini de okudum. Bu guaj boyalar iyi. Çok iyi. Ben birazdan şey biteceğim. Şey de olsun istemem. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Gazlı boya olduğu için mesela iki yıl bekledimin dedim ama galiba tekrar aktif hale gelebiliyor. Gelebiliyor. Yani galiba tekrar suyu görünce şey gelebiliyor. Aktif hale gelebiliyor. Ve bunu önce suyla paletimize koyup su doldurup fırçamızda karıştırmalıyız. Öyle bütün renkleri öyle yapmalıyız. Ben iyi dinleyenler şu anda kavgada küçük şeyle ben resmimi çizmeye devam ediyorum. <laughs> Ediyorum. Ben şimdi gökkuşağı çizeceğim. Gökkuşağım. Allah, bunu yanlış yaptım. Paletle. Gökkuşağım benim. Aa, mavi ve kırmızıyı karıştıralım mı? Maviden kırmızıya. Bakalım. Kırmızıdan koyu kırmızıya ne yapacak? Sonra da bundan buna.
Farklı renk oluşturdum. Ben şimdi açık kırmızı kullanacağım. Açık kırmızıyı bir kullanalım. Gökkuşağımızı şuradan oluşturmaya başlayalım. Gökkuşağım kötü oldu. Dun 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 dun. Ekran gitti. Dur dur tamam. Düzelttim. Gökkuşağım kötü ol, oldu diyenler tekrar tekrar dinleyebilir. Yani beni takip edenler için söyledim bunu ben. Kendim için ya da kendime destek vermek için söylemiyorum. Açık açık söylüyorum her şeyi. Hem ben burada önceden anlatıp size normal eğlenceli hale getirdim. Getirdim. Birinci katımın gökkuşağının birinci katı kırmızı oldu dediğim gibi. Kırmızı renk. Kırmızı. Ben normalde pembe ya da morla başlardım. Ben şimdi pembe ve mor yok ama oluşturabilirsiniz. Ben şimdi nasıl oluştuğumu bulmadım. Bütün renkleri ortada karıştırmadım ama şimdi yanmadım. Neyse, yanmak isteyen ne yapabilir. Ben tekrar bir renk sıkacağım galiba. Yok ya. Yok ya, sarıyı kullanalım altında. Çok renk kullanalım, açmayalım şimdi ben. Açmayayım. Yani guaj boyamı hızlı bitirmek istemiyorum. Şöyle boyayım altında sarıyla. Çok kalın ki hızlı olsun. Hı hı. Boyadığınız yerlerin üstünden tekrar geçmeyin. Ben, ben geçmeyeceğim. Şöyle geçiyorum. Altından ve geçtim. Şimdi size ben şöyle şimdi kapatacağım. Güzel bir sizden bir etkinlik istiyorum. Eğlenceli. Eğlenceli. Siz de çizdiğiniz resmi bana gösterin. Benim şeyim Hayat Sanat. Adımı da söylüyorum ama başka söylemiyorum. Ayşe Ada Coşar. Bitti. Üç ismim var. Şimdi tamam tamam. Daha fazla bilgi vermiyorum. Hırsızlar anlayabilir. Benim sarı boyam bitti. Ben de kapatıyorum. Daha bitmedi resmim ama bitmesin diye, yani babamın telefonu bitmesin diye babamın telefonu kullanıyorum. Ama şimdi görüşürüz. Tekrar markayı söyleyeyim yine de ben. Fanart marka, Fanart marka. Şimdilik görüşürüz. Ay, kapatamam.